Hepinize merhabalar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunun daha önce e, demosunu incelemiştim hatırlarsanız. Öyle bir video çekmiştim. Eğer izlemediyseniz onu e, yukarıya bir yerlere eklerim. Şimdi ilk bölümünden devam edeceğiz bu oyuna. Benim böyle hoşuma gitti gibi ama bir House Flipper kadar sevmedim şimdilik. Yani birazcık kurcaladım oyunu alınca. Ama biraz da şans vermek istiyorum. Çünkü olumlu yorumlar okudum hep bu oyunla ilgili. Zaten çok da uzun sürmeyecek bir oyun sanırım. O yüzden bir şans vermek istedim. Hadi bakalım geçelim oyuna. Umarım sesler çok gelmiyordur. Sesleri bayağı kıstım. Çünkü demo videosunda sesimi bayağı bastırmıştı sesler. Sözleşmelerden başlayacağım ben. Sözleşme bir temel demiş. Bunu yapmadan diğer sözleşmelere geçemiyoruz zaten. Dağ arazilerindeymiş konumumuz. Temelleri atacakmışız. Müşteri mülküne küçük bir depolama tesisi kurmak isteyen küçük bir temizlik şirketidir. Başka bir inşaat şirketiyle her konuda anlaşmışlar. Ancak sözleşme imzalandıktan ve peşinat ödendikten sonra müteahhitler parayla birlikte ortadan kayboldu. Oo. Tüm bunlardan sonra müşteri inşaat şirketlerinden soğumuş ve şimdi sadece binanın temellerini inşa edecek birini arıyor. Dedikleri gibi gerisini kendileri halledecekler. Başlayalım. Bunda sadece temelleri yapacağız. Bakalım bundan sonrakiler nasıl olacak? Builder sadece demiş.
Sleepy Builder, I got us a job. I'm an amazing coworker, don't you think, buddy?
<laughs> Sence de öyle değil mi diyor.
It's small and easy, but you have to start somewhere, right?
Tamam, küçük ve kolay ama bir yerden başlamalısın.
This cleaning company wants to build a new... They signed a contract with another construction firm, but they took the money and disappeared. Can you believe this?
Tamam, bunu okuduk.
People these days are unbelievable. Anyway, the ordering company decided they'll build the storage themselves, but need someone to dig the foundation. So I offered our help.
İyi yaptın Bill.
Come on! Take your tools and get ready for some hard work. We need to restore their faith in builders.
Tamam, inşaatçılara olan güvenlerini geri kazanmalıyız diyor. Önce temel kazmadan başlayacağız. Aa, bir dakika, ben temel kazmadım ki. Bırak onu, bırak. Temel kazmayı unuttuk. Hey Allah'ım ya. Bir temeli kazalım. Yani ara verdim ya oyuna, hemen unuttum. Nasıl yapıldığını. Bunların eğitimine katılmıştık hatırlarsanız demoda.
Eğitimlerini görmüştük. Çok şükür Türkçe dil desteği varmış. İngilizce ile devam etseydik ben oynayamayabilirdim bu oyunu. Çünkü çok fazla mesleki terim vardır diye düşünüyorum. <laughs> Yani demoda biraz zorlanmıştım açıkçası İngilizce olduğu için ki benim İngilizcem çok kötü değildir, ortadır. Ona rağmen bayağı bir zorlanmıştım. Bazen Sims'te de zorlanıyorum. Tamam, temelleri kazdık. Kalıpları ve gü- güçlendiricileri. Tamam, ben biliyorum kalıpları nereden bulacağımı. Ay, almıştım zaten. Tamam, kalıplardan devam edelim. Sonra güçlendiricileri yerleştireceğiz. Bu olay çok iyi değil mi? Bitti mi? Hay Allah. Tamam, bir yetmiş tane daha aldık. Tavuk mu o? Tavuk sesi mi? Horoz sesi mi? Geliyor arkadan. Martı sesi mi yoksa? Paramız da kalmadı bu arada. Bitti galiba. Yo, bitmemiş. Bir yerlerde boşluklar var. Nereyi yapmadık? Yoksa devam ettirirdi bize. Ha, şurayı mı yapmamışız? Yo. Tamam, neyse. Şundan da satın alalım. yüz tane alayım ya. Evet. Ya biz bir yeri boş bıraktık muhtemelen ve o yüzden devam edemiyoruz. Bir yere kalıp koymadık. Güçlendiricileri kur, temelleri kaz, kalıpları kur, güçlendiricileri kur. Ha, yapmışız. Beton karıştırıcıyı çalıştır ve beton oluştur diyor. Tam bitmiş o zaman bununla işimiz bizim. O zaman biz bunları satalım. Ha, tümü diyelim. Şimdi beton karıştırıcıyı karıştıracağız, çalıştıracağız ve beton oluşturacağız. Bunun için de bu ne? Çimento mu? Tamam. Biraz kum alalım.
Kum, çimento ve su koyacağız. Şurada yukarıda doluyor bakın ben koydukça. Sanırım bir kürek daha işimizi görecek. Yani bu sondur diye düşünüyorum. Aman olmadı. Tamam, kum oldu. Çimento koymam lazım. Tamam. Ee, ve su. Bırak. Su da bizde varmış zaten. Tamamdır. Şimdi hazırız. Şuradan seçeceğiz. Otomatik. Mikser dolduruldu diyor. Sıva değil de beton diyeceğiz ve bunu açacağız. Evet, şu an hazırlıyor bize. Tamamlandı. Kapatalım. Tamamladık betonumuzu. Şunu bir şöyle getirelim. Bakayım. Ha, yüzde elli doldurmuşuz. Tamam, yüzde yüz oldu. Ya şu el arabasını kullanmayı bir türlü öğrenemedim. El arabasını al ve üzerine hazırladığın betonu dök. El arabasını kazıya kadar sür ve içine betonu kazıya dök. Dökemiyorum işte bunu. Yaparken Aa, oldu mu ki? yüzde doksan altı diyor ama seksen dokuz. Oldu mu şimdi yani? seksen yedi. Bak bana para kaybettirme ama. Aa, bir dakika. Orada bir şey gördüm. Bir boşluk gördüm. Turuncu. Aa, işte oraya şey koymamışız. Dur. Temel. Ha, şundan bir tane alalım. Kalıp koymamışız ondan. Oraya. Kalıbı unuttum diyordum ya. Ha, kalıp değil.
Evet. Beton mikserinde beton ve harç oluşturabilirsiniz. Tamam, ondan olmuyormuş. Boşa harcadık o kadar şeyi. Hey Allah'ım. Şimdi dök bakalım. Ya evet, boşa yapmışız. Hay Allah. Ben de diyorum demoda ben bunu dökebilmiştim. Neden bu sefer dökemedim? Hadi bir daha hazırlayacağız. Hay Allah'ım ya. Kalmamıştı içinde. Neyse, öğreneceğim. Oynaya oynaya. Acemilik. Hayır hayır hayır. Hayır, sıva değil. Beton. Ha tamam. Tamamladık. Yine dökelim. Bir dakika, şunu bir alıp şöyle bırakayım. Yaklaşamıyorum çünkü. yüzde yüz oldu galiba. Tamam, yüzde yüz olmuş. Düzeltelim. Devam edelim lütfen. Şurada bir yerde bir boşluk vardı sanki. Evet, yüzde elli daha doldurduk. Götürelim.
Nice work, buddy! The cleaning company is very pleased with the results of your work.
Evet, bitti. Of.
The foundations are really neat and solid.
Teşekkür ederim.
Right now, they're preparing our sweet, fat paycheck.
Oley! Yaşasın.
Those will be the first money earned together, buddy. We're like a superhero team.
<laughs> Biraz abartmadın mı?
Unstoppable and ready for the next work. Yeehaw!
Oley! Çok şükür bitirdik. Evet arkadaşlar, birinci sözleşmemiz sadece temel yapmaktı. Ben tabii biraz zorlandım. Hala oyunu anlamaya çalışıyorum. Oyun moduna geçtiğimiz zaman sözleşmelerde şu an ikinci sözleşmeye geçebileceğiz. Öbür bölümde de kapı ve pencere yapacağız galiba. Evet, bunu tamamladık. Ne kadar para kazandık onu bilmiyorum ama. Neyse, bu bölüm böyleydi. Diğer bölümde ikinci sözleşmeye geçeceğiz. Bakalım, belki üçüncü sözleşmeyi de yaparız. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu oyunla ilgili düşüncelerinizi yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.